Bu yol çocukken benim en sevdiğim yerlerden bir tanesiydi. Burası restoranttı. Burası da köprüydü. Ve burada bizim tanıdıklarımız vardı. Ara sıra onların evine gelirdik. Şu an ev tanınmayacak vaziyette. O zamanlar çok güzeldi. Bu yolun kenarlarında hep çam ağaçları vardı. Çok şık ve zengin duruyordu. Şu anda sıradan duruyor. İşte bir ağaç nasıl güzelleştiriyor ve farklılaştırıyor. Şu anda bütün ağaçlar kesilmiş ve bence hiç hoş olmamış. Çok ayrı bir güzellikteydi. Bu köprünün altından sular geliyordu. Küçükken buradan geçiyorduk. Biraz korkuyorduk. Şu anda bayağı ferahlamış, temizlenmiş. Şuraya merdiven yapılmış. Tabii işletmeler molozlarını dökmüşler. Az önce bir köpek gördüm. Kaburgaları çıkmıştı ve bu evin sahibi köpeği taşlıyordu. Adamın arkasından koştum ama yetişemedim. Sonra zavallı köpek nereye gitti? Kim bilir. İşte ortam var, her yer müsait. Bir köpek rahatlıkla burada yaşayabilir. Ama insanların zihniyeti buna müsait değilse yaşayamıyor. Hayvanın kaburgaları çıkıyor. Dur. Traktör geliyor şimdi. Pazar arabamızı da yolun ortasında bıraktık. Tabii eskiden bu yol bu kadar işlek değildi. Sen şurada bekle. Kıpırdama, bekle. Bekle. Şu anda her yer araç dolu. Şu anda her yer trafik. Medeniyet geliştikçe başka bir canlıya duyulan tahammül seviyesi de azalıyor. Ama doğa hala çok güzel, cömert ve bizler için hizmet ediyor. Tabii araç trafiği olduğu için bu yenmiyor ama şu anda araç trafiği olmasa bunlar yenebilir. Sonra zavallı köpek kaçtı gitti. Gel kızım. Korktun mu traktörden? Traktörden korktun mu? İnsanlar modernleştikçe hayvanlar oyuncak oldu. Oyuncakları seviyoruz ama bir canlının varlığına tahammül edemiyoruz. Köyümüz böyle oldukça modern.
Ama modernlik ayrı bir şey. İnsanlık ayrı bir şey. Görüyorum ki insanlar hala benim çocukluğumdaki gibiler. Biz ailecek hayvanları çok severdik. Ailemizin bir parçasıydı. Hepsine ayrı isim koyardık. Ama çevremizde tahammülsüz olan, sevmeyen insan çoktu. Demek ki hala bunların varlığı devam ediyor. Gel bakalım. Bu tarafa geç. Oradan arabalar geliyor. Bu tarafa geç kızım. Sol tarafa geç. Aferin sana. Heh. Gel bakalım. Tut arabanın ucundan. Şimdi tavuk yemlerimizi de aldık. Civcivlerimiz büyüyecek değil mi? Burası da köyümüzün yolu. Böyle modern bir köy. Hiç tezek kokusu yok. <laughs> Burası da mezarlığımız. Allah rahmet eylesin ölmüşlerimize. Yaşarken insan bir gün öleceğini bilerek yaşamalı ya. Ah, ay. Burası neresi? Burada ne var? Mezarlık var değil mi? Böyle devasa ağaçlar var. Ağacın olduğu her yer çok güzel ve huzur verici. Burada ne varmış? Burada da bir ağaç varmış. Bak bakalım bu neymiş kızım?